Mark Spor Tahmin'den hepinize selamlar. 30 Ocak yayınımızla yeniden birlikteyiz. Cumartesi günü güzel maçlar seçtik. Mark Spor Tahmin'den de yayınladığımız maçlar var. Oradan da çeşitli maçları alabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizin için 4 tane maç seçtik. Güvendiğimiz maçları vermeye çalışıyoruz. 4 tane maçımıza hemen bakalım. İlk maçımız Bundesliga'dan Leipzig Leverkusen maçı arkadaşlar. Bundesliga'daki iki tane üst sıralara oynayan Leipzig ve Leverkusen, iyi oynayan iki ekip. Leipzig kanımca daha da iyi oynuyor. Bayer Leverkusen çok iyi gidiyordu. Bir inişli çıkışlı bir grafiği var şu anda. Ama Leipzig gerçekten oyun göz zevkine de hitap eden güzel bir oyun anlayışları var. Leipzig'in oyununu beğeniyoruz. İyi bir futbol anlayışı var. Burada bizim maç sonu Leipzig 1 diyoruz arkadaşlar. 1.70 oranıyla Leipzig 1 diyoruz. Bayer Leverkusen'de 3 tane eksik de var. Sven Bender defansta, Julian Baumgartlinger orta sahada önemli bir isim. Amiri yok. 3 eksiği var Leverkusen'in. Leipzig'te bir tane eksik yok. O da orta sahada deneyimli bir futbolcu. Emil Forsberg, o da oynamayacak. Burada biz Leipzig'in bir şekilde derbi maçı gibi zaten bu. 3 neticelik maç olsa da biz şansımızı Leipzig'ten yana kullanıyoruz. Leipzig burada kendi sahasında bu maçı kıvıracağını düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci maçımızda Guingamp Pau. Fransız ikinci liginden bir maç aldık. Ona bakalım. Evet, son sıraları zorlayan Pau sanırım sonuncu. Guingamp'ta sonlara doğru olan bir takım. Son sıralarda değil ama gerçi uzun yıllardır da takip ettiğimiz bir takım. Bu takımın maçlarına, Guingamp'ın özellikle maçlarına ilk yarılarda uzun yıllardır onu söylüyoruz. Uzun yıllardır ilk yarıları alt biten bir ekip arkadaşlar bu takım. Bunu da değerlendirin. Bu sene yalnız üst biten maçları gerçekten çok var. Maç sonu olarak pek üste girmeyin. Normal şartlarda İlk yarıları alt biten bir ekip bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada Guingamp'ın bir parça daha bu takımdan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Son sırada olması, gerçi Troyes'la olan son mağlubiyeti 1-0 daha farklı olması lazım. Troyes çok iyi bir takım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlardır muhakkak ama Guingamp kendi sahasında bu maçı devireceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bu maçla ilgili oranımız da 1.75 oranıyla 1 Guingamp diyoruz. Evet, üçüncü maçımızda yine Bundesliga'dan aldık. Güvendiğimiz bir maç. Werder Bremen Schalke 04. Alt sıralardaki iki takımın mücadelesinde Werder Bremen'in biliyorsunuz aslında çok kötü bir ekip değil ama son zamanlarda, son yıllarda diyeyim, çok kötü bir futbol anlayışları var. Kendisi aslında normalde çok zor gol mağlubiyeti çok zor olan bir ekipti ama son dönemlerde bu birkaç yıldır çok iyi performans sağlamayan bir takım. Schalke zaten sonuncu sırada. Schalke eski formlarından çok uzakta, ligin son sırasına resmen demir attı. Çok kötü bir durumda. Schalke'yi Schalke olalı bu şekilde görmedik. Hakikaten kötü bir performans sergiliyor. Burada Werder Bremen'in Hertha Berlin'le olan 4 tane attığı müsabakadan sonra kendi evinde bu maçı da bir şekilde vermez diye düşünüyoruz. Bizim görüşümüz bu maçta Werder Bremen bu maçı rahat bir şekilde kazanır. 1.70 oranıyla Werder Bremen 1 diyoruz. Üçüncü maçımızı da İtalya Serie A'dan aldık. Bologna Milan maçı. Hemen ona bakalım. Serie A'daki lider Milan Bologna deplasmanında. Bologna enteresan bir takım. Bologna'nın maçlarına alt üst olarak girmenizi pek tavsiye etmiyorum. Bu yıl inanılmaz zikzaklı bir grafiği var arkadaşlar. Milan'ın da aslında öyle. Milan'ın da üst biten maçı bakıyoruz çok fazla yok. Genelde belli olmuyor. Yani üst alta girme biraz sıkıntılı bu iki takımın içinde söyleyebiliriz bunu arkadaşlar.
Burada taraf bahsine gireceğiz yine. Bu sene Milan aslında çok yanıltmamıştı. Atalanta'yı biliyorduk zaten. Atalanta iyi oynayan bir ekip. Onda normal bir sonuç aslında ama 3 neticelik bir maçtı o da zaten. Inter maçında da kupada kaybettiler. Burada Milan'ın bir şekilde Bologna'yı devireceğini düşünüyoruz. Bu maçtaki oranımız da 1.65 oranıyla bu maçı da Milan kötü gidişe, son iki maçtaki mağlubiyete bir dur der deriz. Maç sonu 2 diyoruz arkadaşlar. Evet, bugün güzel bir oran çıkarttık. Tuttuğumuz maçları içinden de seçebilirsiniz. Komple oynayabilirsiniz de en güvendiğimiz maçları verdik. Bologna, Milan 2, 1.65, Werder Bremen, Schalke 1, 1.70, Leipzig, Bayer Leverkusen 1, 1.70, Guingamp, Pau 1, 1.75 oranıyla en güvendiğimiz maçları seçtik arkadaşlar. 8.34 oranıyla maçlarımızı vermiş oluyoruz. Her zaman olduğu gibi Mark Spor tahmine de girerek oradan maçlar alabilirsiniz. Bugünkü yayınımız bu kadar. İnşallah hafta sonu yayınlarımızla görüşmek üzere. Sevgilerle kalın. Sağlık, afiyet diliyorum. Sağlıcakla kalın.